Mehdi yani sen de bizi arabeskin ortasına sürüklemişsin yine. Bir Rihanna Mihanna bir şeyler eklesene ya. İlk attığın kalbi S S alıp çıkarttırmıştım. Bu zamana kadar hep cebimde taşıyorum. Şöyle okkalı bir kalp atsam da <laughs> okkalı bir kalp. Ee, yenisini çıkarttırsam malum zedelendi bu biraz. Biz istemesek senin atacağın yok demişsin Mehdi'cim. Hadi sana bir kalp yapıştıralım hemen. Mehdi yani güzel bir şey yapmışım. Bir oynamalık oynamalık eğlenceli bir şeyler koysana. Niye ağlatıyorsun bize? Zalımın kızı mı? <laughs> Zalımın kızı yazmış. <laughs> Ya Mehdi ya gerçek zalımın kızı. <laughs> Mehdi yani bu şarkıdan telif yemek istemiyorum. Bak güzel bir şey dinleyip telif yemek istemiyorum. Şimdi şarkı kötülüğünden demiyorum da bir moral bozucu bir şey yani. <laughs> Bu şarkıdan telif yemek istemiyorum. Ya ama canım Mehdi ya.
Uuu, laf gömdü sana.
Hayır oğlum. He.
Ay.
Ekber geliyor abi.
<laughs>
Tanrım bütün kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Ya bu çok iyi.
Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Suya git.
Abi çok iyi ya. Ben niyeyse bu bayıl <laughs> Buna bayılıyorum.
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı.
Nasıl yani?
Allahu Ekber.
<laughs>
Milli takım hazır.
Evet.
Şampiyon olur muyuz?
Oluruz Allah'ın izniyle.
Çıkar mıyız Allah'ın izniyle?
Çıkarız Allah'ın izniyle.
İtalya'yı devirir miyiz?
Deviririz Allah'ın izniyle. Hepsini deviririz. Bizim her şeye gücümüz yeter.
Cristiano Ronaldo'lu Portekiz'in içinden geçeceğiz mi?
Geçeriz.
Şampiyon olacağız mı?
Olacağız.
Almanya'yı hasret edeceğiz mi?
Dayıma bak.
Haşedeceğiz. Haşer aşağı devireceğiz.
De- ya, şampiyon olacağız mı?
Olacağız Allah'ın izniyle.
Kupa ülkemize gelecek mi amca?
Gelecek amca, gelecek abi.
Kırmızı!
Beyaz, beyaz, Türkiye.
Kırmızı! Şampiyon! İşte bu amcam, helal olsun sana be.
Amcamdaki gaza bak. Olayları abartması. Abla, ay, amcanın tişörtünü görmedim.
Kırmızı!
Beyaz, Türkiye.
Şampiyon!
<laughs> Biri demiş ki neredeydi ya? Malum tişört. <laughs> Ne alaka?
İşte bu amcam, helal olsun sana be.
Ablacığım.
Ne yapıyorsun?
Allah oturuyor, sen ne yapıyorsun?
İyi. Araban var mı? Evin var mı?
Arabam var, olmaz mı arabam?
Evde
Araba evde burada.
Biz anlaşamadık.
Değiştirirsin o zaman. Sıkıntı yok.
Ama ben sana bir şans veriyorum. Belki anlaşırız.
Anlaşır mıyız?
Anlaşırız belki. Siz orada kaç kişisiniz?
Üç kişiyiz.
Nerede oturuyorsunuz?
Düzce.
Yakın bana Düzce ya.
Sen neredensin?
Kars.
Bir de muhabbete girdiler ya.
Aman aman virajı döndük mü Kars zaten amına.
Rahmetli Müslüm Baba gibi diyorum ki batsın bu dünya.
Ya onu Orhan Gencebay diyordu da yine de sen biliyorsun. Kılıçdaroğlu'yla fazla takılma.
Bu nasıl bir video ya? Niye video böyle peki?
Sıla. İner misin motorundan? Ne? İner misin motorundan?
Ne derken?
Halil, iner misin motorumdan?
Ne?
İyi akşamlar, siparişini getirdim.
İyi akşamlar, çok naziksiniz, teşekkür ederim.
Rica ederim. Dışarıda kalkış arıyorum. Puanı on puan verirseniz çok sevinirim.
Ne?
Bana ne kardan kıştan yar.
Ne ne ne? Bana ne kadar?
Puanı on puan verirseniz çok sevinirim.
Bana ne kardan kıştan yar.
Belki namaz kılmıyoruz, oruç tutmuyoruz, zekat vermiyoruz, hacca gitmiyoruz, alkol alıyoruz, zina yapıyoruz. Bizim içimiz temiz değil mi dayıoğlu?
Sakin, sakin, sakin. Abi sakin. Ya Sinan abi.
<laughs> Mehdi bu arada kenarları sen yaptıysan böyle yapma. Normalde yaptığın daha iyi.
Kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahvelerim kahve.
Ay bu o Baran değil.
Merhabalar. Efendim tikiniz var mı? Var. Gösterir misiniz?
Milletin içinde gösteremem.
İsminiz nedir?
Süleyman.
<laughs> Allah'ım böyle şeyleri gülmemem lazım ya. Ay. <laughs> Neyse kendileri de gülüyorsa sıkıntı yok. Adam yemin ediyorum üç metreden aşağı düştü ya. Uçtu hatta.
Çakalın özgürlüğü aslan ayağa kalkana kadardır koçum.
iki, sekiz, on altı.
Anla Deniz.
Bu ne burada? Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Benim ismim Eylül. Benim ismim de Sesude. Bu da benim kardeşim Emir Mete. Bugün sizinle bir slime videosu çekeceğiz.
Evet. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Ne yaptım ben? Ne yaptım? Bizim zıp zıp jelimiz. Bunun, bu normalde bir slime tutkalı. Böyle diyoruz. Gör. Evet, bunu
Ya Allah'ım bir bakın çocuğa, çocuk düşecek işte, tuhaf bir şeyler yapıyor, sesleniyor arkadan, bir dönün bakın ya. Ya.
Burada da affettirdik. Buraya kim yazmış amına koyayım? Şunu silsenize ya. Allah'ım yarabbim. Uğraşmış beş kişi yazmışlar buraya ya. Türk ismi var mı diye bakıyorum da. Bahadır Sağlam. Oğlum adamlar yazmıyormuş lan.
Ne yapıyormuş?
Adamlar şu logoyu yapmaya çalışıyormuş. Silip silip duruyoruz.
Hayır, bunlar öyle yapıp bizimkilerde C ve K mi?
Onlar onu yaparken Türkler mi bozdu acaba?
Şey... Evet evet.
Adamlar A M C yazmaya çalışıyormuş. Bizimkiler A M C çeviriyormuş onu.
Başka ülkede yaşayamam.
Haydi sahura! Haydi sahura!
Ay.
Bana bak lan dört göz, benim canımı sıkma, kafanı götür patlatırım ya. Çak lan seni ite bak. Çakal oğlu çakallar, Allah'ın ayıları. Çek kardeşim çak. Beyefendi bakar mısın?
Çek kardeşim çek.
Hanımefendi.
Alfa girl. Alfa demiştiniz, böyle mi olmamız lazım?
Mahallesindeki
Çek kardeşim çek.
Ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi. Selam yok. Hiçbir şey alak.
Abla var ya yer.
şey Adam soruyor saat kaç? Elbise nerede aldın? Buna ne, nasıl bir e, soru? Saat kaç ne demek? Ben saat mı satıyorum? Elbise nerede aldım sana ne?
Sen
markete bilmiyor musun?
Hi, asking genuinely, um, how do you throw a punch?
Right, so what you want to do is you need to get in front of your opponent and then
Ay bu yeni trend hiç hoşuma gitmiyor ya.
Bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun benimle Yoksa
Şarkıya bak bir de.
Güzelmiş ha. Ne kadar bu? altmış lira. Siktir git amına koy, ne oldu lan mı? Bunu da koymuşlar içine amına koy.
Evlenelim mi sevgilim? Onlar hepsi biz tek diyelim. Sakın abarttım sanma. Seninle ölüme bile giderim.